Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. üç dokuz Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, evet, Güneş Yay burcunda ilerliyor. Mars ve Neptün Balık burcunda bu hafta birleşecekler. Hafta başından itibaren Güneş'in Mars'la ve Neptün'le zıt bir açısı var ve bütün haftaya yayılan bir etki bu. Yeni ay doğacak yedi Aralık'ta Yay burcunun on beş derecesinde. Venüs iki Aralık'tan itibaren artık sizin burcunuzda ileri harekette ve Merkür de burcunuzda retro harekette yedi Aralık'tan itibaren de ileri harekete dönecek. Evet, şimdi Merkür'ün ve Venüs'ün burcunuzdaki hareketi her şeyden önce biraz daha ne yapıyor? Sizin kendinizle ilgilenmenizi sağlıyor. Fiziksel anlamda kişisel bakımınız, görünümünüz, güzellik, estetik gibi konularda Venüs şu an sizin üzerinizde güçlü bir etki veriyor. Merkür de bir şeyleri daha fazla sorgulatıyor. Daha önceden yapmak istediğiniz yarım kalmış planları, programları, projeleri hayatınıza taşıyor ve bunları tekrar bir gözden geçirmenizi sağlıyor. yedi Aralık'tan sonra Merkür düzelecek. Birçok konu hayatınızda hızlanacak. Zihniniz daha verimli çalışacak, daha hızlı karar vereceksiniz, bir şeyleri daha rahat ifade edebileceksiniz. Ee, ve bunlar için de her türlü iletişimle ilgili konuda e, hayatınızda daha rahat koşullar oluşacak. Yay burcunda yeni ay doğuyor yedi Aralık'ta. on beş derece Yay burcu ve ayın yirmi birine kadar önemli ölçüde hayatınızı şekillendirecek bir yeni ay bu. Para evinizde doğuyor. Para evinde bir yeni ay, kuşkusuz kazançlar, gelir gideriniz, bütçeniz, mal varlıklarınız, buralarda bazı böyle yeni enerjiler oluşturabilir. Yeni girişimler olabilir, yeni kararlar olabilir. Ancak bu yeni ayda Güneş ve Ay Mars'la ve Neptün'le zıt açıda. Balık burcunda bunlar da ve sizin beşinci evinizde biraz masrafları arttırabilecek bir yeni ay gibi. Ama harcamalara da dikkat edelim. Yani çok böyle keyif için harcayabilirsiniz, eğlence için harcayabilirsiniz. Risk için riske girebilirsiniz. Mesela oyunlar olabilir, şans oyunları. Buralarda böyle çok özgüvenli, iyimser hareketlerde bulunabilirsiniz ya da hayalci bakabilirsiniz bir şeylere. Hayallere dikkat. Gerçeklerden uzaklaşmayalım. Çünkü hayaller burada bize biraz yanıltabilir bizi, masraflar yaptırabilir. E, aşk için, flörtler için, işte arkadaşlarımız, sosyal çevremiz için harcamalar olabilir. E, tüm bunlarda dengeli olmakta fayda var. Ne yapacağız? Gereksiz risklere girmeyeceğiz. E, ayın yirmisinden sonra ise koşullar daha net olacağı için bu tarz konularda e, adımlarımızı daha istikrarlı bir şekilde atmamız mümkün. Daha net hareketlerde bulunabiliriz. Aynı şekilde aşk hayatımızda e, biraz böyle çok dürtüsel olmamız mümkün. Venüs burcumuzda aşk, ilişkiler, evet, Mars'la da bağlantısı var, Neptün'de bağlantısı var. Biraz aşırı romantik olabiliriz, hayalci olabiliriz.
Biraz böyle tutkulu ya daha çok hani cinsel içgüdülerle hareket etme eğilimimiz olabilir. Bunlara daha temkinli yaklaşıyoruz. Çünkü biraz duygusal karmaşalar yaşayabileceğimiz bir dönemde olduğumuzu da gösteriyor gökyüzü. Ayın yedisinden sonra Merkür düzelecek. E, ayın on beşinden sonra ise bu karmaşık etkiler biraz daha azalacak. Ayın yirmisinden sonra ise Aralık'ın daha net hareket edebiliriz. Evet, ekrandaki linki tıklayıp Aralık videomuzu da izleyebilir. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz sevgili akrepler. Ve henüz YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen Astrofoni logomuzu tıklayıp abone olunuz. Bu şekilde tüm videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.